Kahya kız, peri hakkında casusluk yapmak için peri odasının kapısına gitti. Bir anda perinin burnunun kesilmiş olduğunu ve burun yerde bir o yana bir bu yana sıçradığını gördü. Ancak peri hiçbir şey olmamış gibi davranıyordu. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Peri Kızı'nın masalını dinleyeceğiz. Bir tüccarın eşi çocuk sahibi olamıyordu. Tüccar bu duruma o kadar üzülüyordu ki sık sık eşine çıkışarak şöyle diyordu. Eğer bana bir çocuk vermezsen seni öldürürüm. Kadın korkuya kapılarak mahalledeki bir marangozun yanına gitti ve ona şöyle dedi. Benim için tahtadan bir kız yap ve herkese bu çocuğun benim doğurduğumu söyle. Kadın ekledi. Bu sırrı saklarsan sana istediğin her şeyi veririm. Kısa sürede mahallede tüccarın eşinin bir kız çocuğu doğurduğu haberi yayıldı. Çok geçmeden tüccarın tahtadan yaptığı kız için bir talip çıktı. Bu talip bir padişahtı. Kadın tahtadan yapılmış gelini bahçeye götürüp bir yatağa yatırdı. Bir gün periler şahının kızı balık yerken boğazına bir kılıç takılmış ve bu durum onu çok üzüyordu. Tam da tüccarın tahttan gelini için görücü geleceği gün periler şahın kızı gökyüzünde bahçenin üzerinden geçerken yatağa uzanmış tahtadan gelini gördü. Bu duruma o kadar güldü ki kahkası boğazındaki kılıcın çıkmasına neden oldu. Buraya kadar geldiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Destekleriniz benim için çok önemli. Şimdi hikayemizin devamına geçelim. Periler Şahı'nın kızı gökyüzünden aşağı inip tahtadan gelini yataktan kaldırdı ve onun yerine geçti. Peri padişahın eşi oldu ve saraya yerleşti. Padişah periye aşık olmuştu. Ancak peri onunla birlikte olmasına izin vermiyordu. 3 yıl boyunca peri padişahı sadece bir dost görüyormuş, ona her türlü iyiliği yapmış ancak yatağını paylaşmamıştı. Bu durum padişahı üzüyor ve huzursuz ediyordu. Bir gün padişah periye dedi ki, eğer benimle birlikte olmazsan başka bir kadınla evleneceğim. Peri ise istediğini yap diye cevap vermiş. Bunun üzerine padişah başka bir kadınla evlendi ve yeni eşine şöyle dedi. Şaşkın eşimin bir kusuru olduğunu düşünme. Sadece benimle birlikte olmuyor. Yeni eş saraya yerleştikten sonra gece bir cariyesine şöyle dedi. Git ve padişahın eşinde ne kusur olduğunu öğren.
Cariye gidip perinin nakış işlediğini gördü. Bir süre izledikten sonra peri iğne yastığını yere düşürdü. Yastığı almak için burnunu kesti ve kestiği burnunu geri yerine koyarak eski haline döndü. Bu duruma tanık olan cariye korku içinde geri dönerek durumu yeni eşe anlattı. Bu da iş mi diyerek aynı şeyi denedi ancak burnunu kesince kanlar içinde kaldı ve sonunda hayatını kaybetti. Padişah perinin sırrını çözmese de bir başka kadınla daha evlendi ve ona şöyle dedi: Eşime yaklaşma, yoksa başına kötü bir şey gelebilir. Yeni eş yine bir cariyesini gönderip perinin sırrını öğrenmesini istedi. Cariyenin gördüğü şey şaşırtıcıydı. Peri kızgın tandırın içine girip ekmek pişiriyor ve tandırdan çıkmıyordu. Yeni eş bu olayı duyunca aynı şeyi denedi. Ancak tandırın içinde girip yanarak öldü. Padişah bir kez daha evlendi ve yeni eşine dedi ki, eşime yaklaşma, başına ne gelirse benden bilme. Yeni eş gece cariyesine git ve padişahın eşinde ne gariplik olduğunu öğren dedi. Cariye bu sefer perinin elini kızgın tavada sokarak balık kızarttığını gördü. Cariyeye de kızarttığı balıkları verdi. Cariye geri dönüp onları yeni eşe anlattı. Kadın da aynı şeyi denedi ancak elleri yanarak öldü. Sonunda padişah periye dedi ki, seni seviyorum ama yaptıklarını bir türlü anlayamıyorum. Söyle bana, bu işin sırrı nedir? Peri ona şöyle cevap verdi. Ben perilerin şahının kızıyım. İlk günden beri sana haramdım ve hala haramım. Şimdi benimle nikahlanır mısın? Padişah şaşkınlıkla bunun başından beri söylemedin dedi. Ertesi gün büyük bir düğün yapıldı ve peri padişah helali oldu. Burada hikayemiz bitti. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer hikayeyi beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın.